Evvela Fetih Suresi camilerde namazdan sonra, sabah namazından sonra <clears throat> Fetih Suresi, ondan sonra Yasin Suresi, ondan sonra yedi Ayet-el Kürsi, yedi tane de Salaten Tüncina, ondan sonra da yarım saat Mucizat-ı Ahmediye okunsa biiznillah camilerde, bu bütün camilere emir veriliyor. Sabah namazından sonra, bir de akşam namazından sonra.
Bunlar tabi evlerde de yapılır, iş yerlerinde de.
Tabi, tabi evlerde de daha iyi.
Bu ülkemizdeki kala...
Fakat camilerde olması daha umumi olur ve umumi bir duaya vesile olur. Anarşinin bitmesine, kökünün kazınmasına vesile olur. Yani inşallah camiyi bitiren bir dua olur.
Bu vesile bunlar bu abilerden, kardeşlerden de rica ediyoruz yani medreselerde de.
Tabi medreselerde de bunlar okunsun. Mesela işte Fetih Suresi, biraz da sabah namazından sonra Yasin, yedi Ayet-el Kürsi, yedi tane Salat-ı Cina, bir de doğrudan doğruya <clears throat> Mucizat-ı Ahmediye okunsun. Bakın o Mucizat-ı Ahmediye'deki kerameti söyledim size değil mi?
Evet abi.
Tam biz yedinci yedinci şer, reşha, reşhalar bahsi var ya, yedinci reşhayı okuduk, birden bardak, Duralax marka ve kırılmayan, asıl, kırılmayan marka bardak kendi kendine bir metre havaya kalktı. Bom diye hiç kimse ellememiş. Paramparça oldu. Orada tabi dedik, bir de cin vardı. Kafir cin. O cin şeye bunlara dayanamadı. Kafirler dayanamayın camine. Bugünkü, kafir, bugünkü İslam düşmanları da dayanamaz. Bir illallah çekip giderler. Onun için bunlar okunmasında sabah ve akşam namazlarında çok fayda var.
Allah.
Allah-u Teala okumayı hepimize nasip etsin.
Amin. Amin. Sizlere de çok selam ediyorlar abi. Dua istiyorlar.
Ben de onların hepsini ayrı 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 selam ediyorum.
Yurt içi ve yurt dışından.
Kur'an ve iman hizmetinde ihlas ile daim olmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ve ben de onlardan benim de sıhhat ve afiyetle, huzur ve saadetle Risale-i Nur'da ihlas ile daim olmamızı, daim olmamızı, daim olmamı bana da dua etsinler. Ve Risale-i Nur'u böyle anlayarak okuyup bütün dünyaya bu hakikatleri neşretmeyi, tebliğ, talim, tefhim etmeyi hepimize nasip etsin.
Amin. Amin. Allah razı olsun abi.
Amin. El Fatiha.
Allah.